Birazcık
Otobüs sorunu hala devam ediyor.
Özgür, efekt, efekt. Belli. O da 205 selfie'si. Ben de hoca geldi. Herkes hoca geldi sandım bence. İlk hastanız mı?
Hastamız.
Ya siz benim 5. hastamsınız. <laughs> Buradaki herkes felçli Ali Rıza Bey gibi duruyor. <laughs> Bunun niye kafası böyle değişik?
Gözleri var. Gerçekten.
Toplu fotoğraf çekiyorum. Herkes zorla dahil ediyorum video, farkında mısınız?
Evet, önlüklerimiz de efendim. Efendim, doktorum.
Abi de böyle çek.
Bir tane kadın var buraya.
Çok iyi oldu. Geliyor.
Bir küçük otobüs de olsa gönderebilirler hızlı hızlı. Yağmur.
Umarım gideceğimiz yeri bulabiliriz. <laughs> Dilek'e çok güveniyorum. Evet, bilir kişimiz şu an Dilek. Burası mı? Emin miyiz? Aile boyu Türk kahvemi. Ben asansör bekliyoruz. Yukarı çıkıp terasta Türk kahvesi keyif yapacağız. Bir de Elif'i arayabiliriz. Siz Elif'i tanıyor musunuz? Siz Elif'i tanıyorsunuz. Elif Yıldız Teknik kızı oldu tabii. Çankırı'daki beni unuttu. Yıldız Tekniğe gittim, bizi unuttun araması yapacağım ama.
Bu Pepe. Bu da Bebe. Bebe. Bebekleri getirdiği için bebeği ağaç kabuğuna tıkıyor. Bu da Bebe her şeye rağmen çok mutlu çünkü o tatlı ve iyi biri. İyi niyet suistimal ediliyor. Bu da yıldız ağacı.
Çok anlamlıydı.
Şey oynuyorduk işte. Bilardo oynuyorduk. Topu girdi ama
Abi ne yapıyorsun?
Günaydın. Şimdi öğrenci kartlarımızı almak için okula erken gidiyoruz aslında. Ama benim bugün o kadar erken kalkasım yoktu ki. Bakalım şu bizim ayak kokan. Burada bir spor salonu var. Kızlar oraya gidip pilates sormak için gittiklerinde orası ayak kokuyormuş. O yüzden oraya biz ayak kokan diyoruz. Ben biraz hasta oldum.
Ben elimi şey yaptım için mi oldu? Galiba.
Biz sıra beklerken.
Anka stresi tuttu.
Çek çek, utanma. Videonu çekebilirsin.
Harbiden bak, video falan çek böyle. 1, 2, 3.
Yalnız benim kalkarken çekmem <laughs> iç çabuk.
Çok azıcık kaldı, çok azıcık kaldı. Geldi.
<laughs> Löpçük diye düşüyor. Bize çay var dediler, geldik de Yeniköy'den çok iyi oldu soğuk.
Ufak bir sel oldu.
<laughs> Ufak bir sel oluşmuş sadece. Bir daha buraya geliyor muyuz?
Gelecekteki mekanı çek. Sağ taraf bizim mekan olacak.
Okey'e geleceğiz buraya. Günaydın. 8.30'a geliyor. Çok mutluyum. Anca uyandım çünkü. <laughs> Kızlar şimdi derse girmeye gitti. Ben yeni uyandım. Ben onların gireceği derslerden muafım şu an. En son vlogda yurda tam yerleşmemiştim. Eşyalarım tam değildi. O yüzden size tam yerleşmiş halimi göstereyim eşyalarımın. Böyle girişte bir ayakkabılık ve askılık karşılıyor bize. Burada ben varım. Yeni uyandım. <laughs> Dolabım yerleştirdim. Böyle. Gerçekten şu çok işime yaradı ama burası yırtılmıştı. Ben çok güçlü olanlarından almadım ya da ilk doldurduğumda çok doldurdum. O nedenle bir yırtıldı. Şu an çözdük ama o işi. Burada böyle depolama alanları bir dolap var. Dolap çok güzel bir şey. Benim yatağım kızlar. Yatağımın kusuruna bakmayın çünkü bugün çarşaf değiştirme günü. Tam toplamadım. Çarşafları değiştireceğiz sizinle. Masam.
Uh-oh. <laughs> Buraya her şeyi depiyorum. Elimdeki her şeyi şuraya atıyorum. Şöyle minimalist bir market kombini. Nasıl geçti? Nevresim almaya gidiyorum. Nevresim değişimi başlamıştır. Akşam 4'e kadar devam etmektedir. Bilginize. Paket açılımı yapacağız. <laughs> KYK paket açılımı. Klasik KYK'lardan değil, bizim eski yurttan kalan çarşafları kullanıyoruz şu an. O yüzden çok mutluyum. Bir saat bunu geçirmeye uğraşacağım, o yüzden çekmeyeceğim. Arkadaşlar bana bu çarşaflar Doritos kokuyor gibi geliyor ama hadi hayırlısı. Her yerini kolonyaladım, parfümledim ama sözde tüm gün yurttayım, işte organik kimya, diş anatomisi falan çalışırım diyordum ama çalıştım şu an. Çanta hazırlıyoruz. Tablet, cüzdan, suyumu koyalım. Şu yatak hala Doritos kokuyor bence ya. Ben psikolojik mi acaba? Her yere. Kolyem koptu. Ben bu kolyeyi 100. kere. Yani o kadar ince ki kendim de yapamıyorum gidip. Merhaba ben Gülten. Haftanın son günü kombinim böyle. <laughs> Bezmiş yatak kombini. Ben hazırlandım. O sırayı bekleyemeyeceğimize karar verdik. Kartlarımızı kadere bırakıyoruz. Ve kütüphaneye geçiyoruz. Go. Düşük bütçeli YouTuber. Ağacın altında gölgeli. Ama biz organik kimya görüyoruz ya bir yandan. Biz organik kimya görmek zorundayken olan oldu.
Benim koyayım tam olarak.
Şey mi? Solist arkadaş mı?
Tabii bizim ya, bizim arkadaş ya.
Amcaoğlu ya.
<laughs>